Türk dünyası liderleri Semerkant'ta buluştular, ikili temaslarda bulundular.
Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov Semerkant'ta bir dizi görüşme gerçekleştirdi. Berdimuhamedov ilk olarak Özbekistan Cumhurbaşkanı Şavkat Mirziyoyev'le bir araya geldi. İki lider ticari, sanayi, enerji ve diğer sektörlerde sürdürülen ilişkileri ele aldı. Serdar Berdimuhamedov daha sonra Avrupa Konseyi Başkanı Antonio Costa ile de görüştü. Görüşmede Türkmen lider Türkmenistan'ın Avrupa Birliği ile karşılıklı yarar sağlayan işbirliğini artırmak istediğini belirtti. Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un görüşmeleri Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'le devam etti. Görüşmede Ursula von der Leyen, Avrupa Birliği'nin Türkmenistan'la çok yönlü işbirliğini güçlendirmeye büyük önem verdiğini aktardı. Serdar Berdimuhamedov da Ursula von der Leyen'i Türkmenistan'ın daimi tarafsızlığının 30. yıl dönümü etkinliklerine davet etti.